Arkadaşlar merhaba. Ee, beni belki aranızda tanımayanlar vardı. İsmim Şevket Ergun Güzel. Kahta Devlet Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanıyım. Ee, ben e, bugün yaşadığım bir darp olayından sonra grubumuzdan yardım e, alabilmek için bu videoyu çekiyorum. Ee, olayın e, özetiyle anlatmak gerekirse şu şekilde anlatabilirim. Yaklaşık bir e, beş altı ay önce e, bir plak vida çıkarma seti ve bir motor delici kesici, delici ve kesici ayrı ayrı motor ihalelerinde E, ihaleye katılmam sonucu başhekimlik tarafından hazırlanan ihaleye katılmam sonucu e, fiyatların çok yüksek olmasını, fahiş fiyatlarda olmasını fark ettiğim üzerine, yani şu şekilde söyleyeyim, Türkiye ortalaması kırk bin lira olan, işte Kartal Devlet Hastanesi'nde çok daha iyisini kırk iki bin liraya alındığı işte plak vida çıkarma seti doksan bin liraları gibi bir rakamlara alınmaya çalışıldığını fark etmem üzerine ihalenin iptalini sağladım. Daha sonrasında Başhekim Abdülkadir Dost tarafından odaya çağrıldım. Başhekim neden bu ihaleyi sonlandırmadığımı söyledi. Ben de uygun olmadığını, devlet zarara uğrayacağını söyledim. Neye göre, kime göre dedi. Dedim bu ihaleye tekrar çıkmayın. Sonrasında türlü mobbingler başladı. İhaleye tekrar çıktılar. İhaleye tekrar çıkarlarken başka firma teklif attığı için ihaleyi tekrar iptal edip tekrar çıktılar. E, gizlice. Ondan sonrasında doksan beş bin liraların üstünde bir fiyatla plak vida çıkarma setini, otuz otuz beş bin lira fiyatlarla da motorların tanesini otuz otuz beş bin lira fiyatlarla aldı ki dört beş bin liralık motorlardır bunlar. E, alındı. Daha sonrasında ben detaylı araştırmalarım sonucu e, hastanenin diğer ortopedisti Bülent Türk ve Bülent Türk üzerinden Abdülkadir Dost'un, e, başhekim aynı zamanda ortopedist olan Abdülkadir Dost'un e, yapılan ameliyatlarda kullanılmayan malzemeler hastaların üzerine fatura edilerek, yani üç bin liralardan on bin liralara kadar e, her e, hastada ciddi haksız e, kazanç, e, devleti dolandırarak elde ettiklerini fark ettim. Bu konuyla ilgili gerekli raporlarımı düzenlendim, gerekli yerlere başvurdum ki e, yaklaşık üç hafta önce de e, bir müfettiş geldi. Geçen hafta sonu da e, Ankara'ya gitti. Ankara'da herhalde soruşturmasını devam ediyor. Bununla ilgili uğraşırken de bir yandan iki ay önce Başhekim Abdülkadir Dost'un bir hastaya verdiği usulsüz raporu e, imzalamadığım için Başhekim e, sekreteri Osman Yalçın daha sonra başhekim tarafından gönderilerek e, hocam bu hastanın, e, bu Kahta'nın iti köpeği çoktur, başhekimle uğraşanın sonu iyi olmaz diye beni tehdit etti. E, bugün de e, sizin başhekimlikle derdiniz ne diye bir konuşalım diye e, dışarı çağırdı. Dışarı çıktığımızda da kendisine e, bir adli sürecin devam ettiğini, kendisinin karışmaması gerektiğini, Gereğinin yapılacağını yani e, söyledim. Başhekime e, bulaşan beni karşısında bulur diyerek üstüme atladı ve saldırdı. Beni darp etti. E, Gözümde bir morluk oluştu. Dudağımda bir morluk oluştu. Daha sonrasında işte savcılık makamına gittim. E, savcılık makamında şikayetlerim bulundum. İşte adli makamlarda gerekli şikayetlerim bulundum. E, başhekim sonrasında aradığımda telefonları açmadı. E, WhatsApp grubu, uzman WhatsApp grubumuza e, konuyla ilgili e, ki videonun sonunda bunu eklerim. Konuyla ilgili e, mesaj yazdığımda e, arıyorum, ulaşamıyorum. beş gün rapor aldım, darp raporu aldım e, diyerek bir mesaj yazmıştım. Buna e, işte fotoğrafını çekip başka bir gruba yazmak isterken, ki kendilerine yazmamın da tek nedeni bir tane hastam var, onu merkeze mi sevk edecekler? Yatan bir hastam var, merkeze mi sevk edecekler? Yoksa hani diğer ortopediste mi verecekler? Ki diğer ortopediste de vermelerini istemiyorum çünkü güvenmiyorum. Ee, bu işte yazımı, fotoğrafını çekip gruba ya başka bir yere atacakken yanlışlıkla aynı gruba atıp manyağa bak şeklinde e, terbiye sınırlarını aşan bir de e, gülerek e, mesaj e, yazan, ki bunu şimdi birazdan eklerim ben şey raporuna. E, en sonuna, videonun sonuna eklerim. E, bu şekilde e, hem konunun ne tarafında olduğunu belirten hem de e, bir hekime yapılmış saldırıda e, terbiye sınırlarını e, aşan bir şekilde cevap verdi. E, benim sizden talebim bu konuda hani e, grubumuzca elimizden geleni yapmamız, çünkü Kahta Devlet Hastanesi'nde çok ciddi yolsuzluklar oluyor ve ben bu yolsuzlukları engellemek için elimden geleni yapıyorum. Bununla ilgili daha öncesinde ailemle, ailemle tehdit aldım. Ailemin üzerinden tehdit aldım. E, medikalci Ayhan Bulgu tarafından, e, ki bu ihalenin de hani yapan medikalcisi Ayhan Bulgu'dur. E, bununla ilgili de zaten gerekli adli mercilere başvurdum. E, bununla ilgili de mecburen e, tayin almak zorunda kaldım. Yakın zamanda işte Kahta Devlet Hastanesi'nden ayrılıyorum. Ama e, oradan ayrıldıktan sonra e, istemiyorum ki bu hırsızlık düzeni devam etsin. Çünkü e, bizim e, bazı şeylere karşı, insanlara karşı, milletimize karşı, vatanımıza karşı sorumluluğumuz var. E, dağda şehit olan yirmi yaşındaki çocuğa karşı sorumluluklarımız var. E, dağda şehit olan çocuklar bu ama e, oradan ayrıldıktan sonra e, istemiyorum ki bu hırsızlık düzeni devam etsin. Çünkü e, bizim e, bazı şeylere karşı, insanlara karşı, milletimize karşı, vatanımıza karşı sorumluluğumuz var. E, dağda şehit olan yirmi yaşındaki çocuğa karşı sorumluluklarımız var. E, dağda şehit olan çocuklar bu insanlar rahat rahat çalsın diye şehit olmadı. Bu konuda e, elinizden geldiği desteği bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Rahatsız ettiğim için özür dilerim.